Arkadaşlar herkese günaydın. Bugün Cem'le beraber Afyon Motofest'e gidiyoruz. Motocross Dünya Şampiyonası'na. Pazar gününü orada geçireceğiz. Akşama döneceğiz. Abi yani şimdi hafta sonu için yapılabilecek en iyi motorla gideceğin etkinlik orası abi şu anda. Yani hani öyle mi? Bu ses ne ya? Benden mi geliyor oğlum? Lastik mi patladı? Bence lastik patladı abi. Vallahi. Yani bir şey olmasa ben gerçekten şaşarım abi. Yani böyle bir şey olmaz abi. Ben tahmin ettim. Tabi lastiğim patladı. Anam, amına koyayım ya. Ya şey, köpük de yok bende şimdi, hava var ama bence var ya benim lastik siboptan gitti. Bir lastikçi bulup lastiğin sibobunu
Abi. Bana şu direksiyona gel, yardım et. Çünkü lastik alasın ki arkayı kaldıramadım. Yok ben buradan şey yardım et, gideceğiz sadece arkaya doğru kardeşim. Tamam. Tamam. Ben şimdi hemen bir sökeyim şunu. Tamam. 17'si bu da olur. 60'ı burada. 17. 17 ya.
Yani evet, o hayırlısı. Var mı arayan falan? Var mı arayan? Ya siktir. Amına koyayım, ben de onu anlamıyorum arkadaş. Yani motoru satılığa koyuyorsun. Herif seni arıyor abi. Yani bir fiyat yazmışsın. Atıyorum 150 bin yazmışsın. Herif ben 100 bin vereyim falan diyor. Yani olacak iş mi abi ya?
Arkadaşlar geldik Motofest'e. Can burada. Burası da böyle hep motor park alanı.
Burası motosikletçilerin gelip kamp yaptığı yer. Görüyorsunuz hep çadırlar falan var. Böyle.
Romain Febvre yeşil Kawasaki'siyle arka bölümdeler. Birazdan start verişe gelecekler. HD Moto Köprüsü'nden geçtiler. Şimdi çok yaklaşıyor Jeffrey Herlings. Prado farkında tehlikenin arkasında hem Romain Febvre var hem de gelmeye çalışan bir Jeffrey Herlings var. İspanyol, Fransız ve Hollandalı arka arkaya. 1.49 döndü 300'ü. Romain Febvre 1.49 517 döndü. Jeffrey Herlings 1.49 64 döndü. Çok yakınlar. İnanılmaz bir mücadele bizi bekliyor şu anda. Bisikletlerin üzerine geçiyor. Prado arkasında yeşil Kawasaki'siyle Romain Febvre ve Jeffrey Herlings. Bu arada yaşayan efsane Antonio Cairoli de 5. sırada görüyoruz. O da liderin 12 saniye arkasında. Ali Moto hızlansa, o da gelse öndeki beşli çok güzel bir mücadele olacak. Prado, Febvre, Herlings, Paul Simonas ve Antonio Cairoli. 184, Herlings 41, Yıldız 222, Cairoli 243, son dünya şampiyonu Tim Gajser. Yine lider, yine birinci sırada. Geriye düşmüştü ama kapattı farkı ve liderliği aldı. Şimdi son bölümde kazanmaya gidiyor Jeffrey Herlings. Bu arada tur bindirdiren sürücü Mario Barak.
Girelim mi içeri? Oo, tişört satıyorlar. Bakalım mı bir şey?
Valla.
Oo, bak burada kimi gördüm be. <laughs> Ne haber koçum?
Ya abi senden ne haber? Fiyat vesaire öyle şeyler herhalde.
Burası da yarış alanı. Burada motorlar yarıştıktan sonra burada yıkanıyor. Motorlar yıkandı. Burada yıkanıyor.
Oo bak bak bak, bu da çok başarılı. Süper ya. Cem güzel bir etkinlik olmuş değil mi ya?
10 numara.
Vallahi ben de çok beğendim yani.
Afyon sınıfı geçmiş.
Yani standlar mı tantlar falan çok başarılı olmuş abi.
Güzel bir organizasyon. Ama tabii biraz daha bu konuların biraz daha gelişmesi lazım.
Ya biraz tabii daha şey yapılabilir. Hani istiyor, daha bir şeyler daha istiyor ama yine de hani ben başarılı buldum yani.
Karşı biraz daha ilgi artarsa burada iyi markaların
Yani buraya biraz daha bir yatırım yapılsa mesela, anladın mı? Daha şey yapılsa o zaman çok farklı olur her şey.
tabii canım.
Şurayı da söylemiştim. Burada da motosiklet kamp alanı burası da. Burada çadırla gelip kamp yapabiliyorsunuz.
Kampçılar, beleşçiler.
Ya buraya tabii bence buraya günübirlik gelmemesi lazım.
Ya da yanında otelde kalacaksın.
Yani otelde kalacağım ya da şuraya kamp atacağım.
Tabii.
Yani bir gün önce 2 gün falan burada geçireceksin abi. Bence.
Şey konfor adamıyım ben. Kamp atacağım. Üst biraz. Zaten başlayınca daha boşalır.
Arka taraf yarışların olduğu yer. Böyle bakayım göstereyim şöyle. Yarışlar bir saat sonra dedi.
İki viraj sorunsuz geçiliyor. İlk seferdeyiz şu anda.
Bak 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 bak.
Arsenal lider, Jeff Gill'in ikinci, Muammer üçüncü, Arsenal lider, Jeff Gill'in ikinci, Muammer üçüncü. Lider. Ve start verildi. İlk kapı, ilk viraj. Sorunsuz dönüldü. Prado yine lider, yine hızlı başladı. Şimdi geliyorlar. İşte şimdi tam zamanı. Türk bayraklarımızı olabildiği kadar en üstte, en yüksek dalgalandıralım.
Arkadaşlar Afyon'daki motocross yarışlarına geldik. Çok keyifli bir gün geçti. Şimdi Cem'le beraber Ankara'ya doğru yola çıkıyoruz. Kazasız belasız inşallah Ankara'ya varacağız. Şu an. Bağlandık mı? İnterkomları bağladık Cem'le. Uzun yoldaki iyi oluyor. Cem kalsaydık bedavaya konser de seyrederdik ha. Bak millet bilet alıp giriyor oğlum. Tabii canım, ben orada <laughs> alırdım biramı elime. Ne olacak yani? Tabii ya. Bak bilet satış noktası var. Ama burası ben de öyle ya. Yani ben de öyle çok girip gittim ama daha halen karıştırırım ben. Biz düz gidiyoruz zaten. Zaten yol üstündeydi şey ya Cem. Ha. İleride mi? Oğlum ben seni çok net duyuyorum ya. Allah Allah. Afyon'a yaptığımız yolculuğun yol verileri.